Neler yapabiliriz? Mahallelerimizdeki eksiklikler, sizlerin talep etmiş oldukları bizim projelerimiz, buradaki ekip arkadaşlarımızla beraberiz. Fen İşleri Müdürümüz, Park Bahçeler Müdürümüz, Temizlik Hizmetleri Müdürümüz, Başkan Yardımcılarımız hepsi beraber bir araya geldik. Burada sizin talepleriniz, şikayetleriniz doğrultusunda önümüzde yeni bir yol haritası çizeceğiz. Burada yine dediğim gibi daha önce yapmış olduğumuz üzere acil çözüm gerektiren noktalar orta vadede ve uzun vadede yapılmasını düşündüklerimiz bu sefer bir, bir de onu ekledik.
Sayın Başkanım, böyle toplantı Hayırlı toplantı gerçekleştirdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Çünkü mahalleden gelen tepkiler bize, biz de mecburuz bu sorunları size aktarıyoruz. Bunlara acilen yüz doksan dokuz Taksim yedi sokak, iki yüz Taksim otuz üç sokakta, iki yüz altı Taksim altmış sekiz sokakta.
Bu e, aslında en güzel yöntemlerden bir tanesi. Şimdi benim gördüğüm şu.
Bunlar da var bunların içinde. Aslında başkan bu e, bir benim tespit ettiğim bir sorun var. Onu aslında baştan konuşmamız lazım.